Merhaba değerli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepimizin kalbine dokunan, mesleğimizin tam da özünde yer alan bir konuyu konuşmak için buradayız. Bu sunumda sınıfın kapısından içeri adım atan her bir çocuğa sadece yasal hakları olan bir birey olarak değil, her şeyden önce eşsiz bir değer olarak bakmanın yollarını keşfedeceğiz.
Peki, bugün bizi neler bekliyor? Şöyle bir yol haritamız var. Önce çocuğa bir değer olarak bakış açımızı tazeleyeceğiz. Sonra o evrensel hakların bizim sınıfımızdaki somut yansımalarına bakacağız. Ardından hak ve kıymet arasındaki o çok ince ama hayati farkı konuşacağız. Ve tabii ki tüm bu konuştuklarımızı peki ben yarın ne yapacağım sorusuna cevap veren bir eylem planına dökeceğiz. En sonunda da bir öğretmen olarak nasıl kalıcı bir miras bırakabileceğimiz üzerine kafa yoracağız.
O zaman haydi başlayalım. İlk durağımızda bakış açımızı yasal metinlerin o biraz soğuk dünyasından alıp mesleğimizin asıl misyonuna, yani her bir çocuğun içinde parlamayı bekleyen o değere çevireceğiz.
Bu söz aslında bütün felsefemizi özetliyor, değil mi? Bizim görevimiz sadece bilgiyle doldurmak değil, o içlerindeki ateşi harlamak, onlara ilham vermek. İşte bugünkü sohbetimizin ana fikri de tam olarak bu. Bakın, asıl mesele şu. Bir çocuğun haklarını korumanın en sağlam yolu, ona en başta o değerli olma hissini, yani kıymetini vermekten geçiyor. Çünkü kendini değerli hisseden bir çocuk zaten haklarının bilincinde olur ve potansiyelini sonuna kadar kullanmaya cesaret eder.
Şimdi bu felsefi temelden biraz daha somut bir yere, işin hukuki çerçevesine geçelim. Ama sakın gözünüz korkmasın, bu yasal ilkeleri alıp sınıflarımızda nasıl kullanabileceğimize, yani pratiğe dökeceğiz.
İşte karşımızda Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin dört ana direği. Bunları her gün alacağımız irili ufaklı tüm kararlarda bize yol gösterecek mesleki bir pusula gibi düşünebiliriz. İlk ilke belki de her şeyin başladığı yer. Her çocuğun ama her çocuğun hiçbir önyargıya maruz kalmadan eşit muamele görme hakkı. Bu adil bir sınıf ortamının temel taşıdır. Peki bu sınıfta ne anlama geliyor? Aslında her gün yaptığımız bir şey, adil olmak. Her öğrencinin sesinin duyulduğundan, kimsenin geride bırakılmadığından emin olmak demek.
İkinci ilkemiz bizden o anlık çözümlerin ötesine bakmamızı istiyor. Yani şu an durumu kurtarayım diye değil. Bu karar çocuğun uzun vadedeki iyiliğini nasıl etkiler diye düşünmemizi gerektiriyor.
İşte bu ilke bizim disiplin anlayışımızı kökten değiştiriyor. Bir sorun olduğunda nasıl cezalandırırım diye değil, bu durumdan öğrencime ne öğretebilirim diye sormamızı sağlıyor. Yani her zorluğu bir öğrenme anına dönüştürüyor.
Üçüncü ilkemiz kulağa çok basit gelse de aslında çok derin. Yaşama, hayatta kalma ve gelişme hakkı. Bu sadece fiziksel varlıktan ibaret değil, bir çocuğun potansiyelini en üst düzeyde gerçekleştirebilmesi demek.
Peki bunun sınıftaki karşılığı ne? Çok net. Güven. Gelişimin temeli güvendir. Öğrencilerimiz kendilerini hem fiziksel hem de daha da önemlisi duygusal olarak güvende hissetmeden ne yeni bir şey öğrenebilir ne de risk alabilir.
Ve geldik dördüncü temel ilkemize, katılım hakkı. Yani çocukların kendilerini ilgilendiren konularda söz söyleme hakkı. Çünkü şunu asla unutmayalım. Her çocuk kendi hayatının, kendi deneyiminin uzmanıdır. Sınıfı bir nevi küçük bir meclis gibi düşünün. Örneğin sınıf kurallarını onlarla birlikte belirlemek. Bu, onlara sadece sana saygı duyuyorum demek değil, aynı zamanda senin fikirlerin, senin deneyimin benim için değerli demektir. Şimdi yasal çerçevenin bir adım ötesine geçiyoruz ve bence bu sohbetin en can alıcı noktasına geliyoruz. Hakların ötesindeki o sihirli kelime kıymet.
Peki nedir bu çocuk kıymeti? Aslında bir çocuğun içinde hissettiği o ben değerliyim duygusudur. Bu duygu bizim ona verdiğimiz koşulsuz kabulden, onu gerçekten görmemizden ve duymamızdan beslenir. Özgüvenin filizlendiği o verimli toprak diyebiliriz.
Bakın bu ayrım o kadar önemli ki, haklar dışarıdan gelen tehlikelere karşı bir kalkan gibidir, değil mi? Koruyucudur. Ama kıymet içeriden gelen bir güçtür, besleyicidir. Bizim görevimiz de hem o kalkanı sağlam tutmak hem de o içsel gücü her gün beslemek.
Tamam, teoriyi anladık. Şimdi en önemli kısma, yani pratiğe geçme zamanı. Peki ben yarın sınıfa girdiğimde ne yapabilirim diyenler için işte somut bir eylem planı.
Şimdi bir düşünelim. Bir öğrenci kendini değersiz hissettiğinde ne olur? Eminim hepimizin aklına hemen birkaç örnek, birkaç yüz gelmiştir bile. Peki bu duygunun sonuçları neler?
Bu değersizlik hissi maalesef bir domino taşı gibi her şeyi deviriyor. Çocuk başarıdan korkmaya başlıyor, bir hata yaptığında ben beceriksizim diyor, yeni şeyler denemekten kaçınıyor ve en kötüsü kendini tanıyamaz hale geliyor. Psikolojik gelişimi adeta bir duvara çarpıyor.
İşte asıl soru bu.
Sorunu biliyoruz, peki çözüm ne? Neyse ki elimizde gerçekten işe yarayan, sınıfta hemen uygulayabileceğimiz çok etkili yöntemler var.
İşte eylem planımızın kalbi diyebileceğimiz 3 anahtar strateji. Birincisi aktif dinleme. Yani sadece kulakla değil, kalple dinlemek. İkincisi pozitif disiplin. Hataları bir ceza değil, bir öğrenme fırsatı olarak görmek. Ve üçüncüsü aynalama. Çocuğa senin ne hissettiğini anlıyorum mesajını net bir şekilde vermek. İşte bu üçü doğrudan çocuğun o kıymet duygusunu besleyen sihirli formül.
Ve geldik sona. Sınıfta her gün yaptığımız o küçücük şeyler, attığımız o minik adımlar aslında nasıl devasa bir mirasa dönüşüyor, gelin ona bakalım.
Şunu asla unutmayalım değerli meslektaşlarım. Öğrencilerimizin haklarını korumak bizim görevimiz. Ama onların kıymetini beslemek, işte bu bizim bu dünyaya bırakacağımız en büyük mirasımızdır. Biz sadece müfredatı öğretmiyoruz. Biz, kendine inanan, değerli olduğunu iliklerine kadar hisseden insanlar yetiştiriyoruz. Bu yolculukta birlikte olduğumuz için hepinize teşekkür ederim.